Biz de yarın anma programında Cumhuriyet Meydanı'nda olacağız sevgili izleyiciler. on sekiz haberleri Cumhuriyet Meydanı'ndan ve sabahın ilk ışıklarına kadar yayınlarımızı devam ettireceğiz. Sevgili Şenol, Şenol Civcir şu anda Cumhuriyet Meydanı'nda ve son durumu canlı canlı aktaracak bizlere. Şenol, Cumhuriyet Meydanı'nda son durum ne? Ee, hazırlıklar tamamlandı mı?
Evet, Cansu Oktay, Cumhuriyet Meydanı'nda hazırlıklar devam ediyor. Bildiğimiz gibi hafta başında tüm Türkiye'de olduğu gibi Antalya'da da on beş Temmuz'un anma programı başlamış oldu. Bugün e, Cumhuriyet Meydanı'ndaydık. Alınan tedbirleri kameralarla kaydettik ve az önce izlediğiniz gibi detayları sizlerle ve Kanal V izleyicileriyle paylaştık. E, program detaylarından bahsedelim. Neler yapılacak bugün, yarın ve pazar günü? Bugün saat yirmide Antalya Valiliği tarafından şehit aileleri ve gazilerin, gazilerimizin onuruna beş yüz kişinin katılacağı bir yemek programı düzenlenecek. on beş Temmuz Cumartesi günü, yani yarın saat on sekizde Lara Birlik Halk Plajı Arenası'nda on beş Temmuz Demokrasi ve Şehitler Kum Heykel Anıtı'nın açılışı yapılacak. Yine aynı gün saat on dokuzda Kepez Yeni Mahalle Kapalı Pazar Yanı on beş Temmuz Demokrasi Anıtı, on beş Temmuz Şehitleri Caddesi ve Şehit Ömer Halis Demir Caddesi'nin açılışı yapılacak. Akabinde saat yirmi birde ise Güllük Caddesi'nden Cumhuriyet Meydanı arasında Milli Birlik Yürüyüşü yapılacak. Antalyalılar Atatürk Devlet Hastanesi'nin otoparkında toplanacaklar ve ellerindeki meşalelerle Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyecekler. on beş Temmuz anıtı defteri imzalanacak Cumhuriyet Meydanı'nda. Cumhuriyet Meydanı'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı, e, okunacak. Kur'an-ı Kerim tilaveti, dualar, konuşmalar yapılacak. Mehter takımının bir gösterisi olacak. İlahi dinletileri ve söyleşiler yapılacak Cumhuriyet Meydanı'nda on beş Temmuz akşamı. Saat çift sıfır on üçte ise sela okunmasıyla birlikte demokrasi nöbeti Cumhuriyet Meydanı'nda başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan canlı bağlantı aracılığıyla meydanda bulunan vatandaşlara hitap edecek, konuşma gerçekleştirecek. Saat sabah dörtte de Tekeli Paşa Camii'nde sabah namazı kılınacak ve namazın ardından Kepez Belediyesi'nin halka çorba ve simit ikramı olacak. Yine on altı Temmuz Pazar günü ise saat yirmi birde Cumhuriyet Meydanı'nda yine etkinlikler gerçekleştirilecek. yirmi bir ve saat yirmi dört arasında tekrardan Cumhuriyet Meydanı'nda demokrasi nöbeti tutulacak. Belediye işçilerini gördüğünüz kamera kayıtlarından halen çalışmalarına son sürat devam ediyorlar. Cumhuriyet Meydanı'nda dev bir sahne kuruldu ve etkinliklerin, e, tam anlamıyla yerine getirebilmesi, tam anlamıyla düzenlenebilmesi için son çalışmalar yapılıyor, son rötuşlar yerine getiriliyor diyelim ve, e, Cumhuriyet Meydanı'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Tekrardan, e, gelişmeler olduğunca size aktarmaya, bağlanmaya devam edeceğiz. Söz tekrar Cansu Oktay'da Ana Haber Stüdyosu'nda.
Çok teşekkürler sevgili Şenol. E, kolaylıklar diliyoruz. E, güvenlik önlemleri de e, üst seviyede şu anda Cumhuriyet Meydanı'nda tüm ülkede olduğu gibi.